Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Orhan Tümerkan Tunca. Dünyanın Enleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kaptan Tsubasa. Çocukluğumuzda mutlaka bir bölüm bile olsa izlemişizdir. Çünkü bin bölüm civarında bir yani çekilmiş olan bir çizgi film. Japonlar yapıyor be abi ya da Çinliler, bilmiyorum kimlerin yaptığını da gerçekten bilmiyorum. O Kaptan Tsubasa'yı izleyip yani Kaptan Tsubasa bir, bir vuruyordu topa. Yemin ediyorum kaledeki o fileleri parçalıyordu. Hepimiz bunu izleyip sokağa çıkıp o kalelere topla kaç kere vurmadık ki? Yani çoğumuz vurmuşuzdur ama fileler yırtılmamıştır. Onu izleyip biz de bir futbolcu olacağız diyen birçok insan gösterebilirim size. Onun etkisinden kurtulam, kurtulamayan, kurtulamayan insanlar da gösterebilirim size. Evet, Kaptan Tsubasa'nın sonu nasıl bitmiş merak ediyor musunuz? Merak ediyorsanız izleyin kardeşim. Merak etmiyorsanız diğer videolarımızı izleyin. Hadi iyi seyirler.
Kaptan Tsubasa bin dokuz yüz seksen birde Yoichi Takasaki tarafından yaratılmış bir manga serisidir. Manga popülerlik kazanınca aynı isimle anime olarak uyarlanmıştır. Öykü, Japon genç takımının yıldız oyuncusu Tsubasa Ozora'nın yaşadıklarını anlatmaktadır. Türkiye'de de Küçük Golcü olarak yayınlanmıştır. Peki Kaptan Tsubasa'nın sonu nasıl bitti? Bir türlü bitmeyen saha ile aklımıza kazınan Tsubasa da ender mutlu sonla biten çizgi filmler arasında. Tsubasa çalıştırdığı takımı üst üste dünya şampiyonu yapıyor ve mezun olduktan sonra Japonya'dan ayrılarak kariyerini Brezilya'da devam ettirme kararı alıyor.